Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yine Call of Duty oynayacağız. Yine efsane bir oyun tabii, biliyorsunuz. 3 2 kere çekmiştim.
Gelsene be. Gelsene be.
Gidelim arkadaşlar kuzenimin arkasına. Misafir odası.
Misafir odası. Arkadaşlar bu videoyu 10.000 like gelirse 3. bölümünü çekeceğiz. Durun bir kapıyı kapat.
Üçüncü bölümü zaten bu değil mi? Dördüncü bölümünü çekeceğiz.
4. bölümünü çekeceğiz.
Dördüncü.
Şimdi isterseniz bir oyuna başlayalım.
İlk önce ben başlayayım o zaman.
Başlaya basalım arkadaşlar.
Silah oyunu.
Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse 4. videosunu çekeceğiz. Hatta çekiliş bile yapacağız. <laughs> Şaka yaptım.
Ne çekilişi?
Şaka yaptım be. Çekiliş yapmayacağız tabi. Korona var.
Arkadaşlar anlattığım gibi herkes teke tek silah oyununda yine.
Evet. Teki tek. Yani sıra sıra oynayacağız. Alim öldüğünde ben oynayacağım. Direkt.
Hayır, iki kere ben, iki canım benim, iki canım, ikimiz de iki canı var.
İsterseniz hani bütün videolarda 3 can oluyor ya.
Üç canım. Adamı zıplarken vurdum. Pompalıyla. Spor yapıyorum. Arkaya arkaya vuruyorum. Arkaya vuruyorum.
Arkadaşlar
Çok öldürdüğümde
yarın birazcık da ben oynayayım.
dur bekle. Şöyle. Adamı bir saniyede vurdum.
Arkadaşlar ama hiç oynamadım ben.
Tamam al demir.
Dur.
Dur
Ya adama çok hızlı vuruyor ya.
İki canım kaldı.
Bir, iki canım evet.
Üç canımız var ya.
Ya bitti ya.
Oo, sniper. Arkamda birisi var.
Adamsın, bombaya geçti. Ben vurayım. Ben çok iyiyim. Neyse.
Arkadaşlar bizi gösterecek. Birinci sırada. Ama yavaş çekim olunca çok yavaş kötü oluyor yani bayağı bir saat sürüyor. Hadi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizim telefonumuz kırıldığı için evet dayımın hatıra telefonu onu bana Alime hediye etti. Onun için şu anda sizde de kırık görünüyorsa üzgünüz. Sizde kırık görünüyorsa tabi. Görünmüyor olabilir.
Dur.
Arkadaşlar yani bunun hatırına bir like atın be.
Ne bir like.
<laughs>
Ya yine.
Allah. Allah.
Bir şey.
11 mi?
Evet.
11 şarjımız kalmış arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Hadi görüşürüz.
Bir oynayalım şunu. Sas sas. Hop hop.
Ben oynayayım.
Bak şurada birisi. Ya <laughs> gidiyor.
<laughs> Evet.
Ben ilk önce başlıyorum. Son.
Bir canımız var. Bu sefer bir can.
İki.
Ama çok çok da vurursan alıyorum he. Öyle olacak. Arkanda kardeşim.
Ya
Bir tane canın kaldı.
bu ne ya? Hep vuruyorlar. Sinir ediyor beni.
Bir tane canın kaldı.
<laughs> Adamı vurdum.
<laughs>
Biraz bekledi sonra öldü.
Sıra bende.
Siz nereye doğdun? Beni de
Adam zaten öldü. Oy. Hayır.
İşte.
Ama bu sayılmıyor arkadaşlar. İki tane var. Hadi inşallah. Ben ters yapıyor, izliyorum.
Ya vurdu.
Bir tane canın kaldı.
%70 yok.
Bir tane canın kaldı.
Headshot atarak en son vurdu.
Bir tane. Oğlum adamlar seni görmüyor galiba.
<laughs> Aynen körler. Ya vuruldum ya. Ne güzel öldürüyordum ya.
Öldü.
Neyse sen gelene kadar oynayayım. Aa, öldüm.
Ama sen 3 canın var o zaman.
Sen gelene kadar oynayayım dedim.
3 canımız var. O da ama 3 canım var.
Sen gelene kadar oynayayım dedim. Sen niye yapıyorsun? Sen de yapıyorsun.
Gelene kadar oynayayım mı? Ya ben gidiyorum be.
Ne oldu ki?
Söyleyeyim, oyunda yeni başladığımızda ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz dilerim.
Ben on.
Hadi görüşürüz.